Başım köpük köpük bulut içim dışım deniz ben bir ceviz ağacıyım Gülhane parkında budak budak serham serham ihtiyar bir ceviz ne sen bunun farkındasın ne polis farkında ben bir ceviz ağacıyım Gülhane parkında yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl Yapraklarım ipek mendil gibi tiril tiril. Koparıver gözlerinin gülüm yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir tam yüz bin elim var. Yüz bin elle dokunurum sana İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir şaşarak bakarım. Yüz bin gözle seyrederim seni İstanbul'u. Yüz bin yürek gibi çarpar çarpar yapraklarım ben bir ceviz ağacıyım gülhane parkında ne sen bunun farkındasın ne polis farkında